Hikmet Genç, S dört yüz endişesi ve maraton. Gençler bilmez tabii. Eskiden Batı bizimle fazla ilgilenmezdi. Darbeden darbeye bizi hatırlarlardı. Olur böyle şeyler, demokrasiye geçene kadar alın şu parayı idare edin derlerdi. Ha bir de pis komünistlere dikkat edin diye uyarırlardı. Vatandaş da okulda patates baskı yaparak yerli malı yurdun malı köylü milletin efendisi, fakir ama onurluyuz diyerek mutlu olurdu. Burjuvazi için zaten sorun olmazdı. Onlar her halükarda istedikleri viskiyi içebiliyorlardı. Ama bugün Amerika ve A B'li dostlarımız sürekli endişeliyiz, rahatsızız, kaygı duyuyoruz, üç buçuk atıyor, bir tarafımız ağrıyor vesaire gibi ifadelerle bizi uyarıyorlar. Bu ülkedeki seçimleri çok önemsiyorlar. Taraf oluyorlar, dayanamayıp Türkçe manşet atıyorlar, Erdoğan'ın her söylemini masaya yatırıyorlar. Endişeliyiz, rahatsızız falan diyorlar ama başta terör örgütleri olmak üzere Türkiye düşmanı kim varsa kucak açıyorlar. on beş Temmuz'da hiç endişeli değillerdi. Amerika Başkan Yardımcısı Biden da on beş Temmuz'u internet oyunu zannedip endişelenmemişti. Velhasıl S dört yüz alacağımızı duyunca başta Amerika olmak üzere yine endişelenmiş batılı dostlarımız. FETÖ başını bize vermeyen, ne kadar kaçak FETÖ'cü varsa besleyen, P Y D P K K'ya yüzlerce tır dolusu silah veren Amerika endişeliymiş. Almanya'da endişeliymiş. Endişelenin dostlar, endişelenin. Hala eski Türkiye'ye dönüş olur mu diye çabalıyorsunuz ama olmuyor işte. O günler eskide kaldı. O S dört yüzler buraya gelecek. Alman da mal satmak için kapımızı çalacak. Endişeye gerek yok. Kemal'e durmak iyi gelmedi. Dün Maraton Kemal esip gürledi. Cumhuriyet Gazetesi iddianamesini hazırlayan savcı da FETÖ'den yargılanan bir savcı. Saatler sonra savcılıktan açıklama. İddianamenin FETÖ üyeliğinden yargılanmakta olan bir Cumhuriyet Savcısı tarafından düzenlendiğine yönelik beyanlar gerçeği yansıtmamaktadır. Söz konusu savcılar hakkında H S K tarafından yürütülen hiçbir soruşturma ve inceleme yoktur. Anlayacağınız ya tutarsa diye yine sallamış. Hani duyan da FETÖ ile mücadelede maraton koşucusu zanneder Kemal'i. on yedi yirmi beş Aralık'tan önce Amerika'da FETÖ ekibiyle buluşan kimdi? on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra FETÖ'nün montajlı tapeleri ve argümanlarıyla seçim kampanyası yürüten kimdi? Kendisine kurulmuş kaset kumpası için Pensilvanya yapmadı biliyorum dedikten sonra istifa eden Baykal'dan boşalan koltuğa oturan kimdi? Hatırlatalım, Alufte'nin tekiyle hazırlanan tuzağa ta Amerika'dan haber alan FETÖ. FETÖ'den tutuklu sanıklar için miting meydanında yoklama çeken kimdi? yüz bin kişi tutuklandı deyip feveran eden, o hali kaldırın, K H K'ları geri alın deyip FETÖ'ye nefes borusu olmak için yırtınan kimdi?
on beş Temmuz'a kontrollü darbe diyen kimdi? FETÖ sanığı için maraton yürüyen kimdi? Velhasıl düşmanımın düşmanı dostumdur deyip düşmanı dost edinen kim? Durmak sana iyi gelmedi. Sen yürümeye devam et abi. Hikmet Genç, Akşam.